Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Instagram Reels'ta nasıl keşfete düşebiliriz? Bunu gösteriyorum. Şimdi videoya geçelim. Videoya başlamadan önce aşağıdan kanalıma abone olup bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizin için video konularını araştırıyorum. Arkadaşlar bana destek çıkmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Şu an 140 aboneyiz. 200 yaparsak çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi anlatacağım fakat dediklerimi harfiyen yapmanız lazım. Ben denedim, 500 bine yakın izlenme aldım. Yarım milyon izlendim. Eğer benim dediklerimi yaparsanız siz de bu şekilde Reels'ta keşfete düşebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi anlatacaklarımı dikkatli bir şekilde uygularsanız kendi sayfanızda attığınız Reels'larda keşfete düşecektir. Arkadaşlar ilk olarak söylemem gereken şey, takipçi hiç önemli değil arkadaşlar. Kaç takipçiniz olursa olsun tabii ki biraz etken var. Fakat takipçiniz ilk böyle başladığınızda da sizi keşfete atabiliyor. Şimdi arkadaşlar size 8-9 tane maddeden bahsedeceğim. Eğer bunların hepsini kendi sayfanızda uygularsanız keşfete düşeceksiniz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi takipçi önemli değil. İlk olarak başlayalım arkadaşlar. Şimdi buraya Reels'a gelelim. Bakın arkadaşlar benim 13.000 takipçim var. Buradaki izlenmelerime de bakın 14.000, 36.000, 70.000, 130.000. Böyle izleniyorum. Aralarda 170.000 falan. En son şurada bir 565.000 izlenme aldım arkadaşlar. Yarım milyon izlenme aldım. Eğer dediklerimi yaparsanız arkadaşlar siz de keşfete çıkacaksınız. Zaten sizin attığınız her Reels keşfette siz farkında değilsiniz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu keşfet nedir? Arkadaşlar siz videonuzu atıyorsunuz, tamam atıyorsunuz. Fakat bu Reels'ların biraz sürükleyici olması lazım. Millet sizin Reels'larını attıktan sonra böyle bakın şuraya gelip böyle böyle yaparsa sizin Reels'larınız etkileşim almaz. Bunu ne yapacaksınız arkadaşlar? Böyle bakın böyle izletmeniz lazım. Mesela kaç 30 saniye? 30 saniye Reels attınız. Bunun 15-20 saniyesini izletmeniz lazım. İlk olarak Reels'ta sizi böyle küçük bir kitleye gösteriyorlar. Attığınız Reels küçük bir kitlede gösteriliyor arkadaşlar. Eğer videonuz tuttuysa daha büyük kitlelere göstererek böyle binlerce, milyonlarca izlenebiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar benim dediklerimi yaparsınız siz de keşfete düşeceksiniz. Şimdiki konumuz arkadaşlar farklı bir maddeye geçiş yaptık. Arkadaşlar buradan ayarlar kısmına tıklıyoruz.
Bakın hesaba tıkladık arkadaşlar. Burada diyor ki hesap türünü değiştir diyor. Burada sayfanızı işletme hesabına çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buradan kontrol etmeniz lazım. Bakın arkadaşlar buradan istatistikleri görüntüleyebiliyorsunuz. Kaç kişi kaydetmiş, kaç kişi görüntülemiş, onlara bakabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir de Reels atmak için buradan profesyonel panoya bak diyor. Tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra tüm istatistikleri gör diyoruz. Tıkladık. Gelsin. Şimdi arkadaşlar burada takipçiye tıklıyoruz. Bakın en aşağıya indim. Burada en aktif zamanlar diyor. Takipçiniz günün hangi saatlerinde aktifse o saatlerde atacaksınız arkadaşlar. Bakın cumartesi günü benim saat 9'da 1881 kişi. Neden 9'da atmayayım? Gidip de 6'da atacak halim yok ki. 9'da bir sürü kişi aktif. O saatte atarsam keşfete düşme ihtimalim o kadar yüksektir. Dediğim gibi saatte önemli önemli bir etkini var. Günün hangi saatlerde takipçiniz aktifse o saatlerde atmaya dikkat edin arkadaşlar. Bir de Reels atarken neye dikkat edeceksiniz arkadaşlar? Ana sayfaya geliyoruz. Buradan hikayeler kısmına geliyoruz. Bakın arkadaşlar. Bir tane mesela şuradan benim şeyim var. Yaptığım bir post. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. 4-5 tane bakın buraya gelip anket hazırlıyorsunuz arkadaşlar. 4-5 tane takipçilerinize soru soruyorsunuz. Böylece etkileşiminiz artacak. Sonra Reels'ta keşfete düşeceksiniz. Ben böyle yapıyorum. Reels'ı atmadan önce 5-6 tane böyle anket hazırlıyorum. Ondan sonra keşfete düşme ihtimali biraz daha yüksek oluyor. Siz de videolarınızı atmadan önce bu tür anketler yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer maddemize geçelim. Buradan artıya tıklıyoruz. Reels videosunu seçiyoruz. Buradan hemen ekleyeyim. Mesela şu Reels videosu. Bir tane Reels videonuz vardır illaki. Reels işlendi. Şimdi burada yapmamız gereken nedir arkadaşlar? Bu sizde sol tarafa dönüktür arkadaşlar. Akışta paylaş. Siz paylaşmak istemeyebilirsiniz ama bunu neden paylaşmanız lazım? Arkadaşlar bunu ana sayfada gören oluyor. Ana sayfada görenler buradan da izliyor. Sonra yarım saniyesini izledikten sonra merak ediyor. Gidiyor Reels'ta izliyor. Sonra beğeniyor. Daha çok etkileşim alıyorsunuz. Bunu akışta paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmında soru sormanız lazım. Konunuz neyle alakalıysa onunla soru sormanız lazım arkadaşlar. Onunla alakalı sorular sorarsanız keşfete düşeceksiniz. Bakın buraya mesela takipçinizle alakalı bir soru sorarsanız o da yorumlara yazarsa bu şekilde keşfete düşebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda takipçilerinizle etkileşime geçmeyi unutmayın. Şimdi bir sonraki maddemize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz ise kesinlikle kalitesi yüksek içerikler paylaşın arkadaşlar. Böyle 144p böyle düşük kaliteli şeyler atarsanız Instagram Reels'a kabul etmez arkadaşlar. Kesinlikle düşemezsiniz keşfete. İzleyici de sıkılır. Zaten böyle kalitesi düşük içerikler atmayın.
Bakın arkadaşlar, böyle kalitesi yüksek içerikler atmaya dikkat gösterin. Bir de arkadaşlar burada atıyorsunuz. Mesela TikTok'tan video atıyorsunuz değil mi? Onun logosunu orada Instagram görürse bazen düşebiliyor arkadaşlar. Aynen, bazen düşebiliyor. Bazen Reels'larınız logolu olsa da düşebiliyor ama logo gözükmesin arkadaşlar. Hem görünürlük açısından hem de keşfete düşme açısından logonuz orada gözükmesin. Hangi nereden aldıysanız videoyu. Burada zaten anlattım ben TikTok'tan nasıl logosuz video indirmeyi. Oradan da videolarıma gidebilirsiniz. Bu şekilde videolarınızı atabilirsiniz. Şimdi bir sonraki maddeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdiki maddemiz ise nedir? Şimdi Reels'ı siz attınız, tamam. Ne yapacağız arkadaşlar? Profilde de paylaştınız. Bakın bu benim sayfam, bunu benim. Ben farklı bir hesaba geçiş yaptım şu anda. Kendi hesabımdayım. Tıklıyoruz attığımız Reels'a, farklı bir hesaba geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Mesela hangi Reels? Şuradan Reels attık. Bunu Reels olarak düşünelim. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Farklı bir hesaptan geliyoruz. Buradan attığımız Reels'ın bağlantısını kopyalıyoruz arkadaşlar. Şuradan böyle tıklıyoruz. Buradaki kişilere gönderiyoruz. Kaç kişi varsa hepsini gönderin arkadaşlar. Farklı farklı hesaplardan deneyin. Sonra gidip Reels'ı izliyorsunuz. Sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izlemeye çalışın arkadaşlar. Zaten 30 saniye Reels atılıyor. 30 saniyesinde izleyin. Ondan sonra gelip yorum yapın arkadaşlar. 5-10 tane yorum sallayın. Diğer hesaba geçiş yapın. Bir 5-10 tane daha öyle yorum yapın. 20 tane yorum falan yapın arkadaşlar. Bu şekilde keşfete düşeceksiniz. Şimdi son maddemize geçiş yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son maddemiz nedir? Buradaki bakın Reels'a geliyoruz.
Şu an liseyi bırak.
Bakın düzenleye gideyim ben. Burada bakın attığım içerikle alakalı bir sürü hashtag koymuş. Siz de bu şekilde hashtag koyun. Attığınız içerikle alakalı ama. Attığınız içerikle alakasız hashtagler koymamaya dikkat edin arkadaşlar. Konu neyle alakalıysa o şekilde hashtagler koymayı unutmuyoruz arkadaşlar. Dediğim her şeyi yaparsanız keşfete düşme ihtimaliniz biraz daha yükselecek arkadaşlar. Bugün bendeki bilgilerin hepsini size aktardım. Umarım siz de bu şekilde hepsini denersiniz. Aşağıdan abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sıradaki videonun ne olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.